Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Faruk'un buradaki 10. günü ve 10. gününe özel bir video daha çekelim dedik. Şu anda Houston'ın en mezarcılarının olduğu bölgedeyiz.
Ölücülerin.
Ölücülerinin olduğu bölgedeyiz. Şöyle tabii işin şakası.
Ya.
Premium Outlet diye bir yer var. Oraya geldik. Biraz indirim çeklerimiz vardı. <laughs> Onları kullanalım dedik. Hem de çok uyguna ürünler vardı. Ayıptır. Ayıptır Puması. <laughs> Ondan sonra dedik onları alalım. Değerlendirelim, kullanalım. Böyle bir şey yaptık.
Hayatımda mağazasının önünden geçmediğim yerlerden alışveriş yaptım. <laughs>
Poşetlere de gel. <laughs>
Elimde ilk defa tuttuğum <laughs> bazı poşetler oldu. <laughs> Çok heyecanlandım. Yere falan düşürdüm böyle. Ne yapacağımı bilemedim. Sonra Onur abi sakinleştirdi. Dedi oğlum sakin ol. <laughs> Normal bir durum.
Ne dedim? Onur Acar varsa herkes için var dedim.
Aynen öyle.
Ondan sonra öyle bir durum oldu. Şimdi Faruk'un burada 10. günü. Biz bu kutlamaları, şamataları da o yüzden yaptık zaten.
Vay.
Şimdi şeyi de konuşalım istersen. Olumsuz anlamda ilk 10 günde gözüne çarpan şeyler neler?
Olumsuz anlamda
Onları da söyle.
ilk olarak araba fiyatları diyebilirim. Araba fiyatları çok çok daha pahalı beklediğimden.
Bence burada şeyi de konuşmamız lazım. Şimdi sırf daha fazla izlenebilmek adına bu 300 dolara Amerika'da araba aldım, 500 dolara Amerika'da araba aldım videoları atılıyor ya.
Yalan.
Yani zaten çok gerçekçi değildi. Ama yani özellikle bu koronadan sonra araç fiyatlarının daha da çok artmasından sonra imkansıza yakın bir hal aldı. Bunu tabii çok net Faruk geldikten sonra gördük. Şimdi Faruk anlatacak zaten. Birkaç yere gittik beraber.
Ben 10 gündür araba bakıyorum sürekli, işte gerek Facebook'tan gerek sitelerden gerek gidip Onur abiyle yüz yüze galericilerden. Çok zor. Yani o videolarda bahsedilen fiyatlara araba bulmak imkansız. 5-6 bin bandında falan araba bulmak da çok zor. Hani ben buraya gelirken videolara bakıp diyordum ki 2,5-3'e tamam araba buluyorsa bu insanlar, ben de bir 5-6'ya güzel bir araba çekerim altıma, ama öyle olmuyor. Büyük ihtimalle bu Covid sonrası bu hale geldi fiyatlar. Öncesini bilmediğim için çok yorum yapamayacağım ama araştırdığımda böyle değildi, en azından onu söyleyebilirim. Beklentimin çok altında kaldım araba konusunda. Temiz bir araba bulamıyoruz, zorlanıyoruz araba bulmakta. Biraz daha bütçeyi zorlamamız gerekiyor, yukarı çekmemiz gerekiyor.
Yukarı çekmemiz gerekiyor.
Ve YouTube'daki videolarda bahsedilen bütçelerin çok çok üstlerine çıkmamız gerekiyor iyi bir araba almak için.
Ki zaten biz de açıkçası 5-6 bin dolar bandından şu anda 8-9 bin dolarlara kadar çıkmış durumdayız sana araba bakarken.
Yani çıkmak zorunda kaldık gibi bir şey oldu. Aynen.
Yani bir de tabii şöyle bir durum var. Texas Amerika'nın ucuz sayılabilecek eyaletlerinden bir tanesi.
En ucuz. En ucuz eyaletlerinden biri.
Ona rağmen biz burada araba bulurken, araba var bu arada, yok değil.
Var var. Aynen. Temiz yok.
Ama şimdi baktığın zaman bu araba beni en az 1,5-2 sene götürebilecek diyeceğin bir araba alırken bu rakamlar çok çok daha yukarılara çıkıyor. Aradaki uçurumu görmek lazım. Yani şimdi birileri çıkıp şunu söyleyebilir. Ben 500 dolara araba aldım işte. Aldığım araba bir sene beni götürdü. Kardeşim seninki şans.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Seninki şans. Şimdi
Bir kumar oynamışsın ve kazanmışsın.
şansa dayalı bir sistemle biz burada özellikle burada devam etmeyi düşünen, burada yaşamayı düşünen bir adama böyle bir kumar oynayamayız yani. Anlatabiliyor muyum? Bizim daha böyle daha ciddi ilerlememiz lazım. Yani bu adam arabayı aldıktan sonra 2 sene, 1,5-2 sene bu adamın araba düşünmemesi gerekiyor. Çünkü burada yaşamayı düşünüyor. Şimdi sen buraya 3 aylığına 5 aylığına para yapayım, seveyim, döneyim mantığında olsan alırsın.
Alırız bir araba direkt. 3 ay git.
Kaybedeceğin bir şey yok.
Aynen.
500'lük arabayı alırsın. En kötü ihtimal arabanın yandığını, bittiğini, kül olduğunu varsayalım. Gider bir 500'lük daha alırsın.
Aynen.
Ama senin durumun öyle değil. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Öyle olduğu için o arada bir uçurum söz konusu oldu.
Hı hı.
Onu da şu anda biz kendi baremimizi biraz yükselttik.
Aynen.
Biraz daha fazla insanlara haber verdik. Bize araba konusunda destek çıksınlar diye. Yakın zamanda da sonuçlandırırız diye düşünüyorum.
İnşallah bu önümüzdeki hafta <laughs> buluruz bir şey artık.
Araba konusu haricinde
Onun dışında beklentimin altında ne var? Ne var ya?
hastane şeylerini konuşmuştuk.
Hiç tecrübem olmadı ama.
Yani genel olarak şey yapmıştık, konuşmuştuk.
Hı. Ya hastanelerin pahalı olacağını biliyordum zaten olduğunu. Yani onu bilerek geldim buraya ama geldikten sonra da şunu dedim kendime. Aman oğlum Faruk, sakın hasta olma. Çevremden duyduğum bazı şeylerden dolayı işte bir abimiz atıyorum parmağını kırmış mesela, kırmış mıydı, incitmiş miydi bilmiyorum. Çok büyük paralar ödemek zorunda kalmış. Bunları duydukça duydukça iyice bir temkinli yaklaşmaya başladım her şeye. Dedim aman sakın hasta olma burada. Sıkıntılı. Sağlık sistemi burada biraz. Çok pahalı.
Tabii yani en son bir arkadaşımızın başına geldi. Serum yemek serum
Yani.
vereceklerdi kendisine. 450 dolara duyunca iyileşti, geri döndü yani.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? O tarz şeyler burada olabiliyor.
Tabii.
Ama zaten bunun az çok farkındaydın.
Hı hı.
Yani fiyat olarak burada en çok göze çarpan artış meyvelerde, sebzelerde, benzin fiyatlarında.
Meyveler çok pahalı. Ben meyveleri bu kadar beklemiyordum. Çok pahalı. Yani şöyle diyeyim, bir kap, plastik kap düşünün. Onda ananas kesilmiş koyulmuş. Çok pahalı mesela. Baktım alınmaz dedim yani, değmez bu. Kaç dolarda hatırlamıyorum şu an ama pahalı.
Ben de hatırlamıyorum şu anda.
Ama geçen mesela mandalina 8 dolar.
Mandalina.
Yani vermem. 8 dolara çünkü.
1,5 kiloya denk geliyor. 1,5 kilo mandalina 8 küsür, 8,5 dolara yakın bir şeyle.
Hı hı. Ya şimdi arkadaşlar şöyle de diyebilir. Türkiye'de kilosu 8 lira işte şey yapmayın. Biz buranın şartlarında değerlendirmek zorundayız.
Ya bu şöyle açıklayabiliriz. Mesela 8 dolara
Hı, bir öğün yemek yiyebilirim mesela.
yani tabii çok net bir öğün yemek yiyebilirsin yani.
Bir öğün yemek yerim yani. Burger King'de şurada burada biraz şey olur ama yersin.
Tabii.
Onun için
Türkiye'de ne kadardır mesela? 10 lira falandır en fazla.
mandalina mı?
He.
Büyük ihtimalle o civardadır.
Yani ki sezonu şu anda düşüyordur gitgide diye tahmin ediyorum.
Aynen, aynen. Ya bir de Türkiye'de meyve ucuz buraya göre. Çünkü Türkiye'de üretimi var. Ya Amerika'da direkt az, yetmiyor.
Tabii tabii. Burada da aslında üretimi var da rağbet çok fazla. Yani 350 milyon nüfusa yetiremiyorsun haliyle.
Aynen. Yetmiyor. Dışarıdan geliyor burada çok büyük bir kısmı. O yüzden pahalı aslında.
Meksika'dan çok geliyor deniliyor.
Hı hı.
Bilmiyorum hani açıkçası çok hakim değilim ama
Ama Türkiye'de meyvenin üretimi olduğu için aynen.
biz geçeriz herhalde. Ha.
Meyvenin üretimi olduğu için Türkiye'de meyve ucuz, evet. Onun dışında
Burada stabil olan muz çok stabil.
muz çok ucuz, aynen.
Mesela domates çok stabil. Meyvelerden, sebzelerden örnek veriyoruz.
Hı,
Onların fiyatları çok böyle oynamıyor ama işte yani şu an sezonuna girdik yani ocağın ortasındayız neredeyse.
aynen.
Ama 8-8,5 dolara mandalina almak durumunda kalıyorsun.
Aynen.
Haliyle pahalı geliyor insanlara. Yani bize bile pahalı geliyor. Bize bile derken çok zengin değilim mi?
Güzel. <laughs>
Yani o kadar zenginiz.
Bana bile, ben bile alamıyorum.
8,5 yine çok kardeşim.
<laughs> Ben bile alamıyorum.
<laughs> Yani öyle bir durum söz konusu ya.
Homeless adam nasıl alsın falan.
Yani
Bu konuya da değinelim mesela. Homeless dedim, aklıma geldi.
konu konuyu açıyor.
Değil mi?
<laughs>
Homeless deyince aklıma geldi. Yani seçici homeless konusunda ben çok homeless göreceğim diye o beklentiyle geldim. Çok homeless olacak. İşte gece dikkat etmem lazım. Homeless'larda çok olduğu sokaklardan gezmemem lazım. Çünkü sıkıntı yaşıyorsunuz homeless'ların yoğun olduğu bölgelerde. Ama ben hiç homeless görmedim. Bir iki tane gördüm. Onlar da Christmas zamanı.
Onlar homeless değil ya. Daha böyle onlar dileniyorlar.
Dilenci. Hı.
Onlar akşam evine gidiyor yani. Hani şey, Christmas zamanı onlar nakit akışını hızlandırmak için o tarz işlem yapıyorlar.
Christmas'ta bir tek çıkmışlardı. Aynen. Ama hiç böyle çadırda kalan, sokakta kalan kimseyi görmedim bugüne kadar.
Bizim yaşadığımız bölgede yok.
Nezih bir bölge. Aynen.
Ama downtown taraflarında, bu Alife denilen bölgede oralarda var.
Hı, aynen.
O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.